Herkese sağlıklı, mutlu, huzurlu, bol yağışlı ve koronasız günler dileklerimizle bugünkü programımızı açıyoruz. Bugün dahili uzmanımız Doktor Levent Kazak'la beraber olacağız. Yine gündemdeki Covid'i, aşıları ve sizden gelen soruları konuşacağız. Her zamanki gibi maskeyle başlıyoruz. Maskeyi, sosyal mesafeyi, işte bir metre, bir buçuk metre, iki metre kişiler arasındaki mesafeyi çok topluma çıktığımız zaman yakınlaşmama tarafı uzun süre bunu tekrar hatırlatıyoruz. El hijyenini söylüyoruz. Unutmamamız gereken, artık bizi bezdirse de yorsa da bir müddet daha uymamız gereken önemli önlemleri hatırlatıyoruz. Şu anda tabii Bursa özelinde, Türkiye genelinde sayılar beş bin civarında düşmüştü hocam. Sonra tekrar bir e, hareketlenme yedi sekiz binlere çıktı.
sekiz binlere doğru çıktı. Evet.
Yani çok güzel değil. E, Bursa'da tabii çok öyle bir seyir izlemiyoruz ama Bursa'da da hafif kıpırdanmalar var. Bunun nedeni tabii e, gevşeme. Yani hepimiz için artık bunalıyoruz, yoruluyoruz, bir rahatlamak istiyoruz.
Evet.
E, insanlarla sosyalleşme ihtiyacı var. Sosyalleşmek istiyoruz, konuşmak istiyoruz. Bunun yansıması tabii. Çünkü sayılar düştü ama bir tane pozitif tüm Bursa'ya, tüm Türkiye'ye, tüm dünyaya yeter. E, tabii Bursa'da bu İngiltere suşunun da e, görüldüğünü e, duyduk. Yani e, tabii daha mı kötüdür bu e, virüsün e, mutant e, varyasyonu? E, bulaştırıcılık açısından daha kötü ama yapılan çalışmalar daha ölümcül olduğunu göstermemiş.
Evet, evet.
E, onun için e, o anlamda çok endişe etmeye gerek yok ama daha kolay bulaşıyor. E, onun için tedbirleri esnetmeyelim, gevşetmeyelim, gevşemeyelim. E, sonrası için de e, tabii e, üzücü sonuçlar e, doğurmasın. Çünkü e, Kasım Aralık'ta çok Bursa açısından fecaat zamanlar yaşadık, sıkıntı yaşamıştık.
Sıkıntı yaşadık, evet.
Bu tarafı bir daha hatırlattık. E, biz sosyal mesafemizi doktor beyle sağladık, birbirimize dönük değiliz. Onun için anlaşılma adına maskelerimizi çıkarıp devam edeceğiz. E, hoş geldiniz doktor bey.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Hem hastaneye hem programa hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Kendinizi bir tanıtırsanız, e, tanıyanlar çok ama tanımayanlar da olabilir.
Evet.
Buyurun hocam.
Ee, ben Doktor Levent Kazak, iç hastalıklar uzmanıyım. Ee, Kars doğumluyum. Ee, işte ilk ve ortaokulu Kars'ta okudum. Daha sonra lise ve üniversite İstanbul'da tamamladık. Ee, sonra işte beş yıl Erzurum, on beş yıl Kars ve on iki yılda Bursa olmak üzere hizmet hayatımıza devam ediyoruz. Ee, herkese ben de sağlıklı günler diliyorum.
Ee, bir ayı geçmek üzere e, e, hastanemizde de göreve başladı doktor bey.
Evet.
Tekrardan hoş geldiniz diyorum. E, sonra da hemen konulara geçelim. E, şimdi Covid hastaları e, işte salgın dönemi Bursa'da pik yapmıştı. Aralıktan sonra azalmaya başladı.
Azaldı biraz, evet.
Sakinliğe geldi. Şimdi polikliniğe de daha çok Covid sonrası hastalar da geliyor size.
Evet, evet.
Yani rutin diyabet hastanız, diğer dahili hastaları da geliyor ama e, Covid hastaları geliyor. E, bu hastalara yaklaşımınız e, ne oluyor? Yani hani bu hastalarda e, neleri tetkik ediyoruz? Hastalar nelere dikkat etmeli? Covid sonrası durum için.
Evet. Ee, gerçekten son bir ayda hem alınan kısıtlamaların verdiği faydalar, hem toplumun daha çok bilinçlendirilmesi ile Covid vakaları gerçekten çok düşüşe geçti. Bursa'da bir ara çok sıkıntı yaşamıştık Kasım ve Aralık aylarında. Çok şükür epey bir rahatlama gördük. Şimdi daha çok polikliniklere Covid sonrası şikayetlerle hastalarımız geliyor. Covid enfeksiyonunun hedef organları akciğer. Bu yüzden en fazla hastalarda nefes darlığı, yol yürürken veya merdiven çıkarken tıkanma, öksürük, sırt ve göğüs ağrılarının devam ettiğini özellikle elli yaşın üzerindeki hastalarda göre, görebilmekteyiz. Bunun yanında bazı hastaların hipertansiyonun, bazı hastaların kan şekerinin düzensizleştiği de yine gözlemlerimiz arasında yer aldı. Ama bunlar daha azınlıkta, daha çok kas ve eklem ağrıları ile solunum sistemi problemleriyle hastalar müracaat etmekte bize. O yüzden biz tabii hala enfeksiyonun devam ettiğini düşündüğümüz hastalarda kan tetkiklerini ona göre isteyip tomografiye bazı hastalar gönderdiğimiz oldu ve pnömonisini, yani Covid'in akciğer tutulumu bulgularının bazı hastalarda hala devam ettiğini gördük. Bunlar tabii uygun hastanın kliniğine, yaşına, gösterdiği tabloya göre değişik tedaviler, bazısı hastaneye yatarak, bazısı ayaktan tedavi olarak nispeten daha da rahatlıyorlar. Yani daha çok hastaneye başvuru sebepleri solunum sistemi problemleri ve kas ağrıları oluyor.
Kas ağrıları, kronik yorgunluk. Peki şey de soracağım. Şeker de oynuyor tarafını demiştiniz.
Evet, evet.
Bazı hastalara tedavi amaçlı steroid de verildi. Ona mı bağlı yoksa farklı bir şey var mı?
Evet.
Veya hastalığın stresine bağlı mı? Ee, bu iş.
Bunların hepsini bir arada söylemek daha doğru.
Ama geldiği zaman şekerine de bakıyorsunuz genel.
Tabii, tabii, tabii. Hepsini bir arada söylüyoruz. Daha çok solunum problemleri olan hastalarda steroid tedavisi, kortizon tedavisi yapılıyor. Tabii bu çok stabil giden bir kan şekerini bile zaman zaman yüksek seviyelere taşıyabilmektedir.
Ee, yine hastanın yaşadığı yoğun stres, bazı hastalarda inanılmaz derecede stres görüyoruz. O da kan şekerini tetikleyici, yükseltmeye meyilli bir faktör. Ee, bazı kişilerde e, işte belki e, Covid ile alakası olmasa bile evdeki yaşam tarzları, e, işte enfeksiyon e, kapan kişilerin daha kuvvetli beslenmeye, e, bal, pekmez gibi, evet, he, evet, ye, ye düzelirsin falan şeklinde e, onların da etkisi oluyor nispeten.
Tabii tabii. Bizim toplumumuzda ye ye can boğazdan gelirdi. Doğru, doğru hocam. Evet, evet.
E, bunların hepsini bir arada şey yapıyoruz.
Hareket azaldı.
Tabii hareket de azalıyor.
Aslında evet.
Biz mesela hastalara evde işte e, egzersizler falan çok verdik. E, maalesef egzersiz azaldı ve toplumun kilosu da genel olarak arttı.
Evet, yani o da şekeri, tansiyonu, e, yani iç hastalıkları dahili e, branşı ilgilendiren hastalıkları da e, hani Covid geçirsin geçirmesin tarafında hem stres artıyor hem hareket azalıyor.
Tabii. Evet.
E, bizde e, ye sağlıklı ol tarafı vardır.
Hı hı. Aynen. Evet.
E, o ye tarafına gelince şunu da soracağım.
<laughs>
E, Covid geçiren hastalarda hani beslenmesiyle ilgili yani şöyle şunu öneriyoruz dediğimiz e, bir şey var mıdır? Yani işte bal mesela, şimdi geçen bizim e, bir tanıdık bal getirmiş e, Artvin'den, o e, dağların e, zirvelerinden.
Hmm.
E, o mesela önerdi kendi balıyla ilgili bunları söyledi.
Evet. Evet.
Yani öyle bir şey var mıdır?
Evet.
Veya beslenmesine dikkat etmesi gereken.
Hmm. Tabii şimdi Covid geçiren hastaların e, beslenmesi gerçekten önemli. E, çünkü e, Covid enfeksiyonu e, nispeten bağışıklık sistemiyle alakalı da bir enfeksiyon. Bu yüzden e, bağışıklık sistemini etkileyen faktörlerin başında yeterli uyku, yeterli ve dengeli uyku, dengeli beslenme ve egzersiz. Bu üçünü hiçbir zaman e, hastalarda biz ayrı ayrı düşünmüyoruz. Üçünü de birlikte uy- uymalarına gayret etmeye çalışıyoruz. E, hastaların e, tabii şimdi evde e, on dört günlük bir karantina. E, şi- dünyayı e, toptan etkileyen bir pandemi e, mevcut. E, maalesef kötü sonuçları olan, e, işte sürekli hasta olduğunu duyduğu kişiler veya vefat ettiğini kişilerden dolayı hasta ister istemez kuvvetli beslenmeye ve kilo almaya yöneliyor.
Hı hı.
Ee, biz tabii bu tür bir beslenmeyi çok tavsiye etmiyoruz. Bizim daha çok hastalara tavsiye ettiğimiz e, düzenli ve dengeli beslenme, öğün atlamaması. E, ayrıca e, bir diyet uzmanıyla eğer mümkünse e, irtibata geçerek e, daha çok böyle e, beyaz et ve sebze ağırlıklı, kırmızı eti de tabii e, nispeten oransal şekilde e, dengeleyecek şekilde bir diyet tavsiye ediyoruz. E, sonra hastalar mesela e, sürekli olarak bir kısmı dolabın karşısında, e, bunlara atıştırmalıklar tavsiye ediyoruz. Yani ara öğünler.
Hı.
E, bunların başında Ha, ha, patlamış mısır mesela tavsiye ederiz.
Atıştırmalık derken?
E, taze meyve dilimlenmiş yoğurt tavsiye edebiliriz.
Hı.
Yine taze meyvenin kendisi en fazla elma ve armut. Kalorisi nispeten diğerlerine göre düşük olduğu için. Ee, sonra e, fındık, ceviz, badem gibi e, özellikle yağlı tohumlar. E, bunları tavsiye ediyoruz.
Ama bunların hepsi oranında yani.
E, Tabii peynir ve e, tam buğday ekmeği, bunlar da iyi atıştırmalık grubunda.
Evet.
E, ya bunlar önemli. E, sonra hastaların mesela bize sık yönelttiği sorulardan biri hangi vitaminleri almalıyım veya eczaneden vitamin e, hapı almalı mıyım şeklinde. Biz düzenli ve dengeli beslenen kişilere çok fazla vitamin dışarıdan tavsiye etmiyoruz. Ancak e, hani yaşlı hastaların beslenmesi, yemesi falan düşük oluyor. O yüzden onlara tam multivitaminleri bir arada e, barındıran bir vitamin e, preparatı tavsiye edebiliyoruz. Ama bunların bir kısmında çok abartılı şekilde oluyor bu vitaminler. Zaten vücut kendisine ihtiyacı olmayan vitamini çok emmiyor. Yani mutlaka gaytayla atar. O yüzden bir e, hekime danışarak, aile hekimine veya ulaşabiliyorsa bile bize danışarak almaları eczaneye sorup almalarından daha iyidir.
Hı.
E, biz daha çok e, hastalarımızı...
Tabii kontrolsüz kullanımda vitamin her zaman iyi diye bir şey yok.
Tabii. Evet, evet. Tabii. Şimdi konu dışı olacak da antiparantez söyleyeyim. Mesela artık bir birkaç yayında yurt dışında kontrolsüz vitamin kullanımının kansere yol açtığı şeklinde bir, bir iki yurt dışı yayın yapıldı.
Hı.
O yüzden hiçbir zaman tavsiye etmiyoruz. Şu özellikle abartılı vitaminler falan birçok kişiye çok gereksiz oluyor. Yani onu mutlaka aile hekimine veya bir sağlık kuruluşuna danışarak kullanmaları daha iyi. Öte yandan vitaminleri en fazla A, B, C, D, E vitaminleri, bir de çinko ve selenyum enfeksiyonlarda önemli. Tabii bu Covid enfeksiyonunda da yine bu vitaminler ve preparatlar ön plana çıkıyor. En fazla bunları e, barındıran e, şeyler, e, diyet tavsiye ediyoruz. E, işte bağışıklık sistemini neler güçlendirir şeklinde bize soruyorlar. Biz hastalarımıza en fazla e, turunçgiller, brokoli, zerdefil, e, zerdeçal, zencefil, e, bir de ayçiçeği.
Zerdeçal.
Ayçiçeğin de e, faydası oluyor bu bağışıklık sistemini güçlendirmekte.
Kabak. Kabakta da.
E, kabak çekirdeği ay çekirdeğinden daha sonra.
Hı.
Ama ay çekirdeğinde bir triptofan denilen sinir sistemi için yatıştırıcı bir madde var.
Hı.
O zaten böyle işte çayın yanında eski alışkanlığımız çekirdek hem kaygı ve stresle baş etme yolunu da e, biraz öğretiyor insanlara.
Doğru. Evet. Sosyalleşme şeyidir çekirdek ama tabii şeyi de söyleyeyim.
Evet, evet. Heh.
Yani şimdi doktor bey sonra da yanlış anlaşılmaz. Hepsini buradan, hepsini birden yiyin demek değil bu.
Heh. <laughs> Tabii, ölçülü.
Ee, belli ölçülü yiyin ama evet.
Heh, öğün atlamamalarını tavsiye ediyoruz hastalarımıza.
Evet.
E, ama ara atıştırmalıkta mesela açlık krize geldiğinde onlar.
Yok yok, söyledikleriniz hoşuma gitti benim de yani çekirdekti, fındık fıstık tarafı ama onlar ölçülü olması gerekiyor tabii.
Heh. Hmm. Evet, evet. <laughs> Heh. Tabii, tabii. Tabii, öyle.
Evet. Ya peki hocam şu da akla gelen sorulardan biri. Ee, ne zaman bitecek bu pandemi, nasıl biter? Yani e, Ne zaman biter? Yani çok kol-, bir şey söylemek kolay değil ama nasıl biter?
Evet. Evet, yani bunun için gerçekten bir şey e, söylemek çok zor. Tabii bir pandemi üç şekilde bitebilir. İkisi doğal yoldur. E, bunların birincisi e, işte tüm dünyadaki herkesin o hastalığı geçirmesi, sağ kalanların bağışıklık kazanarak o hastalığın bitmesi. Bu birinci yol. İkinci yolda, ikinci doğal yolda virüsün mutasyon geçirmesi. Burada mutasyon tabii her zaman toplumda nedense kötü aktarıldı baştan. Yani mutasyon daha da hastalık kötüleşecekmiş gibi. Her zaman mutasyon geçirme kötüye işaret değildir. Bazı mutasyon geçiren virüsler hastalık yapma ve öldürme yeteneğini de kaybedebilir ve böylece zaten koronavirüsler normal mikrobiyoloji derslerinde okuduğumuz hastalık etkenleri arasında işte su çiçeği, kızamık gibi virüsler arasında onların arasına karışarak sadece ders kitaplarında da yer alabilir. Yani mutasyon geçirerek. Bu ikinci doğal yol.
İnşallah.
Üçüncü yol tabii yol tabii ki aşı.
Hı.
Yani pandemi üç şekilde bitebilir. Biz de inşallah üçüncüyü deneyerek bütün dünyayla beraber ülkemizde Allah'ın izniyle herhalde bu şeyin üstesinden gelir diye düşünüyoruz.
Evet. E, aşı deyince de e, bir de şöyle soru var. Aşı hangi aşı? Yani hangi hangi aşıyı tercih eder?
He.
Tabii ki yani bulduğumuz aşı, yani bulabildiğini yapmak.
Tabii, tabii, evet.
E, öyle sorular da geliyor bize.
Evet.
Yani onunla ilgili biz daha önce de bir konuşmuştuk programda. Ama yani hani aşılarla ilgili e, şu aşı bu aşı diyecek bir şeyimiz var mıdır?
Ee, şimdi şöyle tabii e, bu aşı e, şimdi en iyi, hangi aşı en iyi e, ulaşabileceğimiz ve en güvenilir aşı. Önce o, o şekilde bir cevap verelim. Ee, şimdi benim bir hastam mesela Almanya'da e, çocukları varmış. Anne buraya gel, biz burada sana messenger R N A aşısı yaptıralım demişler. Biz, ben de hiç ona gerek yok. Bu bizim buradaki Sinovac gayet iyi e, koruyucu olduğuna güvendiğimiz bir aşıdır şeklinde söyledim. E, şimdiki tabii e, yani tıp biliminin e, bilgileri hangi aşı bu pandemiyi e, işte durdurmakta veya etkisini azaltmakta etkilidir diye bir sorunun cevabını maalesef veremiyor. Ama bizim en kolay ulaşabildiğimiz, en güvenilir olarak kabul ettiğimiz Sinovac aşısı ve biz de onu uygulayacağız inşallah.
Yani herhangi bir yan etkiyle karşılaşmadık şu ana kadar. E, bizim hastanemizde de e, bini geçti neredeyse yapılan aşı.
Hiç olmadı, evet, yani biz de hiç duymadık. Ha.
Yani kendi personelimize ve e, sırayla bakanlığın belirlediği gruplara biz de hastanemizde randevu almaları şartıyla aşı yapıyoruz. Şu ana kadar e, bin kişiye aşı yapıldı bizim hastanemizde de.
Hı, hı.
Biz ciddi bir yan etkisini görmedik. Hafif alerjik reaksiyonu olanları gördük.
Kas ağrıları falan olabilir.
Evet. Ama onun dışında sıkıntılı bir şeyle karşılaşmadık.
Evet.
Koruyuculuğda yapılan çalışmalarda yani hani en kötü e, çalışmada bile yüzde altmışın üstünde koruyuculuk gösteriyor ki bu iyi bir şey.
Tabii, tabii, evet. Evet, evet.
E, yani onun için hangi aşı şu anda Sinovac e, yani rahatlıkla olabiliriz.
Evet, evet. Tabii, tabii.
Sıramız geldiği zaman olalım ki e, tabii şu da var, yani insanlar aşı oldum diye yok kurtuldum diye bir şey var. Öyle sanıyorlar.
Tabii, tabii. Ha, öyle.
Aslında öyle değil. Aşı olduktan sonra da hasta olunma ihtimali var.
Bu olmayıp bulaştırma ihtimali de var.
Tabii yani aşı olan kişi de yine aynı şekilde maske, mesafe, temizlik, bu kurallara aynen hiç e, aşı yapılmamış gibi e, dikkat etmesi lazım.
Evet.
Ta ki pandeminin sona erdiği Dünya ve Sağlık Bakanlığımız tarafından ilan edilinceye kadar hepimiz buna uymakla mükellefiz.
Evet. Bir de tek dozda yetmiyor herhalde. Yani hani
Evet, tek doz yeterli bağışıklık yapmıyor. Şimdi aşı yapınca mesela bir kısa koruyucu antikor dediğimiz koruyucu proteinler, bir de uzun koruyucu antikor proteinler, e, antikor dediğimiz koruyucu proteinler oluşuyor. Tabii kısa koruyucular e, hastalığı önlemede e, kişinin hastalık etkeniyle karşılaşması halinde çok fazla e, maalesef önleyici olmuyor. Ama uzun süre koruyucu olan immünoglobulin G dediğimiz antikorlar, yani koruyucu proteinler, onların da ortalama on dört ile yirmi sekiz gün arasında e, oluştuğu tespit edilmiş. E, bu yüzden biz e, Sağlık Bakanlığımızın önerisi gayet de olumlu. Biz ya tıp tarafından da yeterli bulundu. E, yirmi sekiz günde bir e, uygulayacağız inşallah.
e, ikinci dozu da yirmi sekizinci günde, evet, yani yine e, ister bizde yaptırsın ister başka yerde yaptırsın, e, randevu almak şartıyla bizim hastanemizde de olacak.
Evet, evet. Tabii, tabii ikinci dozu da mutlaka yaptırsın, ihmal etmesinler.
Yani tedarik tedarik de oldu.
O zaman yeterli olmaz.
Dışarıdan aşılar da geldi. Güvenlik kontrolleri de yapılmış. Şu anda e, aşı olma tarafında e, şeyimiz var.
Evet.
Yani hani belli gruplar şu anda ama inşallah sayı arttıkça e, inşallah yerli aşımız da e, bir an önce olsun.
İnşallah, evet, tahmin ediyoruz.
Kayseri ekibi sağ olsunlar çalışıyorlar.
Hmm.
E, o da olduğu zaman e, yerli aşımızı da güvenle de uygulayabiliriz.
Evet. Ama hiçbir şekilde aşıdan bir tereddüt göstermemelerini istiyoruz halkımızın. Çağrılıyorsa, sırası geliyorsa mutlaka do-, tabii doktoru uygun görüyorsa, önce önemli hastalığı olanlar doktoruna, aile hekimine danışmak şartıyla yaptırmalarını mutlaka istiyoruz.
Evet. Bir de mutasyonu konuştuk. Yani bir e, pandeminin bitmesiyle bir de işte e, yani Türkiye'de bakanımız da söyledi. Sağlık Bakanımız hem e, İtalya, şey hem Brezilya hem Güney Afrika hem de İngiltere'deki suş görüldü.
Evet.
Bursa'da İngiltere suşunun görüldüğünü de biliyoruz.
Evet.
E, yani o mutasyon e, bu suşlar neyi ifade ediyor? Yani ne demek onlar?
Ee, tabii mutasyon bu virüsün işte genel olarak yapısında ya dikensi çıkıntılarında ya R N A dediğimiz bu e, genetik yapısındaki herhangi bir değişikliği ifade ediyor. Ama mutasyon hiçbir zaman e, dediğim gibi her zaman kötüye e, yorumlanacak bir e, değişim olmuyor. Bazen de hastalık yapma etkisini veya ölüm e, öldürücü etkisini kaybediyor ya da saldırdığı organ, Covid on dokuzun hedef organı akciğerlerdir diye baştan belirtmiştik. E, böyle hedef organa e, saldırma yeteneğini ya da saldırırsa bile çok fazla hasar verme yeteneğini azaltabiliyor da. Yani her zaman e, çok olumsuz bir yönde değil, bazen de olumlu yönde bir değişim yapabilir.
Peki bu bizim bildiğimiz aşılar, bu mutasyonla ilgili bir şey var mı? Etkinliği veya riski?
Şimdilik dünya üzerindeki tüm, zaten o, o çok fazla inceleniyor. Dünya üzerindeki uygulanan tüm aşıların şu andaki mutasyonlu e, virüse karşı etkili olmadığı hiçbir yerde belirtilmedi.
Etkili olduğu söyleniyor.
Ha, etkili olduğu söyleniyor ama inşallah buna tabii umarız diyoruz, inşallah diyoruz. Ee, çok ciddi bir şekilde hastalığı kontrolden çıkaracak şekilde bir mutasyon yapıp aşılarda etkisiz bırakmaz ama şu andaki bilgiler dünyanın hiçbir yerinde mutasyonun geçiren virüs yapısının bile aşıya karşı bir direnç oluşturduğunu söylemedi bize.
Hı, evet. E, peki e, hep aşı tarafından gittik ama bir şey daha soracağım. E, Covid geçirenlerle ilgili yani hani onlar e, aşı yaptırsınlar mı sıraları geldiği zaman?
Covid geçirenler şöyle, şimdi Sağlık Bakanlığı'nın bu hususta bir şeyi var, tebliği. Covid geçirenler bir de P C R pozitif çıktığı halde hiçbir belirtisi olmayan, işte taşıyıcısı veya asemptomatik diyoruz. Bunlara şimdilik yapılmıyor. Daha sonra muhtemelen normal risk grupları yapıldıktan sonra bunlara bir antikor taraması yapılıp daha sonra bunların yapılması düşünülebilir. Ama şu anda yapılmıyor Covid geçirenlere.
Hmm. Peki aşıda hep e, konuştuğumuz şey de vardı. Yani böyle bir e, ileride sıkıntısı olur mu? Alerjisi olur mu? Bir şey olur mu?
Hmm.
Aşıyla ilgili öyle bir veri var mı elimizde?
Tabii şimdi aşı da sonuçta vücuda yabancı bir antijen veriyoruz. Antijen de e, yani antijene karşı insanlarda milyonda bir, milyarda bir de olsa bir takım reaksiyonların olmasını bekleyebiliriz. E, ama hiç yani hastalarda böyle e, kas ağrıları, çok hafif bir iki döküntü, işte baş ağrısı, hafif bir nezlemsi belirtiler haricinde çok ciddi bir şey. Allah'a şükür hiç ölüm, mesela Avrupa'da falan ölüm vakaları şey yapıldı. Çok şükür Türkiye ülkemizde hiç olmadı yani.
Doğru. Aslında yani verilen antijene karşı e, verilen antijen virüsün e, hastalık yapmayan parçaları e, tabii aktif enfeksiyon geçirmektense daha iyi.
Bir yapısıdır tabii. Tabii tabii ya kendisidir veya parçalarıdır. Ha. Evet.
Aşının içinde kullandığımız o e, destekleyici maddeler var.
Hı hı.
Onlarda da belki hani hep gelen sorularda yani yumurta gibi böyle e, ona benzer e, maddeler kullanıldığı için yumurta gibi e, madde alerjisi olanlarda belki özellikle sorguluyoruz.
Evet. O grip aşısında bazen uyarıyoruz. Grip aşısında yumurta, çünkü yumurtaya ekiliyor o, e, grip şeyleri, e, virüsleri.
Evet.
Ama bu e, aşı için hiç yumurta alerjisinden bahsedilmedi.
Evet.
Yani yapılabilir. Şu anda e, böyle çok ciddi alerjik, atopik yapı dediğimiz böyle çok her an her şeye karşı alerji gösterebilecek bir yapısı ol-, olmayan kişiler haricinde herkese yapılabilir.
Ya onlar da hastane şartlarında e, evet.
Hı. Tabii tabii. Onların daha çok da aile hekimleri falan ta- takip ediyordur zaten, uyarırlar.
Evet.
E, hani öyle bir şey de hissetse yine aile hekimine sorsun, e, fikir alsın.
Ya tabii olacaksa şimdi bize de eş dost da soruyor. Öyle bir şey varsa da yani çok şüpheli alerji öyküsü de varsa hastanede o aşı da yapılabilir.
Evet, evet.
Yapılmayacak diye bir şey.
Tabii.
Alerji gelişirse hemen anında müdahalesi yapılır yani.
Tabii. Zaten otuz ile kırk dakika arasında bir izleme yapıyoruz yine de.
Hı hı.
Yani hiçbir e, olumsuz şey e, belirten görmedik yani.
Evet. Ee, Bir de gebelerle işte emzirenlere veya çocuklara aşı tarafı e, yapılacak.
Hı. Şimdi he, çocuklara şu anda aşı programında değiller. Belki ileride düşünülebilir. Sağlık Bakanlığımız mutlaka bu ülkedeki verileri falan dikkate alarak e, onu düşünecektir. E, gebelerinde sadece ilk üç ayında tavsiye etmiyoruz. E, ama emziren kadınlara, emzirenlere herhangi bir olumsuz tesir yok. E, onlar da eğer risk grubunda çağrılırlarsa zaten yapılması yönünde bir uyarı yapılacaktır.
Hı hı.
Sadece ilk üç aydaki hamilelere tavsiye edilmiyor.
Hı, yani çünkü ne olacağını bilemiyoruz.
Evet, evet.
Hassas bir dönem.
Evet.
Zararlıdır demek değil bu. E, riske atmıyoruz. Çünkü, çünkü yani evet, bebeğin gelişiminin en hassas böyle dönemi olduğu için.
Evet, tabii tabii riske atmıyoruz, evet. Evet.
E, hocam gelen sorulara da e, hızlıca bakacak olursak Deniz Kızıl, e, Covid hastasında durumunun kötüye gittiğini nasıl anlarız demiş. Yani nefes darlığı mı artıyor?
Hı, evet. Ee, gerçekten mesela evde filyasyon ekipleri tarafından veya başvurduğu sağlık kuruluşu tarafından evde tedaviye alınmış olan hastalarda eğer e, özellikle nefes darlığı, e, birkaç adım atarken yorulma, e, balgamın renginde de- değişme, sarıya veya yeşile dönme ya da e, aşırı derece kas ağrıları olursa e, bunu bir kötüye e, gidiş ve hastalığın e, vücuttaki yayılmasında aşırı bir artış olarak düşünüyoruz ve mutlaka kesinlikle bir sağlık kuruluşuna başvurmalarını tavsiye ediyoruz.
Hı, yani evet, nefes darlığı ve diğer diğer bulgular.
Evet, özellikle nefes, evet.
E, geçirirken peki beslenmede ne yapmamız gerekir diye Yakup Bey sormuş.
Ha, beslenmede, evet.
Yani geçirirken nasıl beslenelim? Orada özel farklı bir şey var mı?
Hı, işte az önce, he, tabii tabii az önce dedim. E, onlarda özellikle e, bu bağışıklık e, sistemini destekleyen e, belli e, gruplar var, e, diyet grupları. Özellikle e, ceviz, fındık, badem gibi yağlı tohumlar, turunçgiller, e, brokoli, e, sarımsak. E, bunlar e, çok yani bağışıklık sistemine olumlu etkiler yapıyor. E, daha sonra işte e, zencefil, zerdeçal az önce dedik. E, bunların e, büyük etkisi var. Yani doğal beslenme e, ve dengeli beslenme kısaca. Öğün atlamamalarını tavsiye ediyoruz. E, bir de kilo almamak için az önce de söylediğim gibi atıştırmalıklar, işte taze meyve dilimli yoğurt, mısır patlağı, e, tam buğday ekmeğiyle küçük bir miktar peynir gibi e, daha nispeten tok tutan e, diyeti tavsiye ediyoruz.
Hı hı. Evet. Ee, İnci Hanım da şeyi sormuş hocam. Aşının ne kadar süre e, bağışıklık kor- sağlıyor, koruyuculuğu ne kadardır diye sormuş.
Evet. Hmm. Şimdi bu tabii bir, sadece biz değil, tüm dünyada hiç kimse maalesef bu soruya çok net cevap veremiyor. Ee, ama inşallah niyetimiz tabii ömür boyu yapması ama e, muhtemelen yani bir yıl falan antikorlar, yani altı sekiz ay veya on iki ay civarında e, antikorlar kanda kalıp daha sonra e, geçen gün bir televizyonda Ateş hocamıza da sordular bu soruyu. O da aynı şekilde cevapladı ki daha henüz hiç kimse bilmiyor ama e, altı ile on iki ay arasında antikorların kaldığını düşünüyoruz. Daha sonra belki yılda bir kere falan bu aşıyı yapmak gerekebilecek. Yani maalesef şimdi şu soruya çok net cevap veremiyoruz.
Net net bir cevabı kimse bilmiyor.
Evet. Evet.
İlerleyen süreçte göreceğiz.
Evet.
E, peki yani aşı yaptırdıktan sonra e, Eyüp bir, Eyüp bir sormuş. E, hemen günlük yaşantına devam edebiliyor musun?
Edebiliyorsun çok rahat. Ee, sadece bir otuz kırk dakika kadar. Tabii biz sağlık kuruluşunda kendi arkadaşlarımız hepimiz bir arada olduğumuz için hemen işimize devam ettik. Aşı yaptıran kişilerin de bir otuz dakikalık falan bir dinlenme periyodundan sonra normal günlük yaşamına devam etmesinin hiçbir sakıncası yok. Ama dediğim gibi maske, mesafe ve hijyen, hiç aşı olmamış gibi çevresindeki herkesin bir Covid bulaştırma riskinin olduğunu düşünerek aynı şekilde devam edeceğiz.
Hı hı.
Kesinlikle bir rehavet e, sebebi değil aşı olmak. Sadece inşallah hastalığın e, kökünün kazınmasında insanlığın yaptığı bir atılım.
Evet, yani bir de şimdi herkes aşılanmış olsa e, biraz daha rahatlayalım.
Tabii, tabii evet, biraz daha rahat oluyorsun.
İkinci dozda yapılmış olsa, ama öyle bir şey olmadığı için hani aşı olanlar da veya büyükleri aşı olanlar da gevşemesin, e, esnemesin tarafını söylüyoruz.
Evet. Evet, evet. Evet.
Hocam son bir soru daha geldi. Yasemin Hanım sormuş. E, aslında <laughs> bu soruyu ben de, benim de aklımda olan bir soru. Covid geçirenlerde neden kas ağrısı geçmiyor?
Ee, ya bunun heh.
Yani hani çok hakikaten acayip bir kas ağrısı şey kadar e, yani diğer hastalıklarda olmayacak gibi aşırı bir kas ağrısı, yol, şey yorgunluk oluyor.
Evet, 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 evet. Evet. Şimdi he, Covid'in e, az önce hedef organları akciğerlerde dedik ama e, Covid e, kas proteinlerine de e, çok etki yapıyor Covid virüsü. E, o yüzden birincisi e, kasların o ince liflerin, miyozinlerin, aktin ve miyozin e, liflerinin kasılmasını.
Hmm.
İkincisi de e, hastanın ağrı eşiğine bağlı bir olay. Yani o e, liflerin kasılmasını çok aşırı derecede artırıyor. Yani kaslar dokunmaya, harekete çok aşırı duyarlı hale geliyor. İkincisi de belki hastanın kendisinin de ayrıca bir romatizmaya eğilimli bir yapısı olabilir.
Hı.
Veya işte aktiviteyi sevmeyen bir yapısı olabilir. Dediğim gibi yani aynı virüs aileden birini yoğun bakıma girecek veya entübe olacak kadar etkilerken öbür ferdini aynı çatı altında işte öbür ferdini ayakta hiçbir ilaç almadan geçirebilmesini sağlıyor.
Doğru.
Yani onun daha çok böyle kasların direkt kendisine yaptığı bir etkiyle alakalı.
Evet, evet. Ya tabii bazı şeyleri de bilemiyoruz. Zaman içerisinde onlar incelenecek, bilinecek.
Evet, evet. Hmm.
Yani e, hiç bilemediğimiz, anlayamadığımız, e, önceki bildiğimiz virüslere uymayan bir yapısı var.
Evet. Tabii. Öğleden önce bir hastamız bana sordu. Hocam bu aşı peki bitirecek mi? Biz de inşallah dedik. Yani onu iki bin yirmi birde göreceğiz cevabını.
Evet, son.
İnşallah Allah'ın izniyle bitmesini umut ediyoruz dedik. <laughs> Yani hakikaten herkes de herhalde dünyada bu cevabı verir.
Evet. Ama sonra da yine de şunu da ben arada e, konuşanlara veya eş dost ders yandığı zaman ya yine de çok şükür halimize, yani e, yani bir hani açıkta değil, açıkta değiliz.
Evet, evet. Tabii, tabii.
İkincisi çok daha kötü farklı e, Virüsler de var çok daha ciddi öldürücülüğü olan.
Tabii, tabii, tabii ki.
Tabii bu virüsün şeyi çok çabuk bulaşabilmesi.
Evet. Hmm.
Çok çabuk bulaşabilmesi e, ana nedeni bu, bu kadar yaygın olmasının nedeni de.
Evet. Hmm. Öyle. İnşallah yani biz de e, yine e, halkımızdan, bizi izleyenlerden, e, tüm ülkemizden e, kurallara uymasını, e, kısıtlama kanunlarının ne kadar da zor da olsa toplumun sağlığı için yapılan e, bir takım faaliyetler olduğunu unutmadan e, bunları uymamız lazım. Bir de şunu eklemek istiyorum. Sosyal medyada maalesef özellikle hiç aşı hususunda hiçbir bilgisi yok. Tıp veya e, eczacılık e, elemanı değil ama sosyal medyada aşı için olumsuz etkiler yaparak toplumun e, kafasını karıştırmaya çalışıyorlar. Hiç kimse bu tür e, yanlı yayınlara bence itibar etmesin. Aşı için e, devletimize, e, milletimize, hepimize yapılan e, faydalı bir uygulama olduğunu hiç unutmayalım ve o şekilde devam edelim.
Evet, evet teşekkür ederiz. Çünkü sosyal medya e, artık o anlamlı anlamsız bir sürü bilgi uçuşuyor.
Evet. Evet. Öyle.
E, ağzınıza sağlık hocam.
Ben de teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz. E, izleyenlere de dinleyenlere de e, bizi izledikleri için teşekkür ederiz. Umarım faydalı olmuştur. E, topluma da e, Doktor Bey'in en son söylediği sosyal medya ile de aşıyla da ilgili önemli e, bilgiler vermişizdir diyoruz. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. İyi günler.
Ben de sağlıklı günler diliyorum.